Ve daha sonra bu denizaltıların iki olduğu yönünde bir haber çıkıyor. Ertesi gün gazetelerde büyük büyük manşetler. Yoksa bir filo mu Arjantin açıklarında? Olay büyümeye devam ediyor. Ve ilk başta nükleer başlıklı denizaltının aslında İskoçya'da bir limanda olduğu ve hiçbir şekilde Arjantin yakınlarına değil okyanusa bile çıkmadığı ortaya çıkıyor. Bu anlatı tekniğinin, bu anlatı tekniğinin bugün bir karşılığı var. Biz buna özellikle olağanüstü durumlarda, savaş stratejilerinin belirlendiği anlarda dezenformasyon, yani yalan haber diyoruz. Fakat yalan haberin dahi gerçekliğini öğrenmek için toplumların bu anlatı teknikleri karşısında nasıl çaresiz kaldıklarını görüyoruz. Bir gazetede çıkan bir haber bütün dünya uluslarını bir meseleye konsantre edip onunla ilgili çıkabilecek sonuçları önceden görmesine yarayabiliyor. Dolayısıyla anlatırken, yazarken yalana başvurmak aslında hiç de kötü bir şey değil. Çünkü yalana başvurarak daha sonra gerçekleşebilecek olan şeyleri önceden görmek ve önceden kestirmek mümkün. Belki yine gelirim. Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor çünkü. Bir gök gürlese bari diyorum, bir sağanak patlasa. Bitse bu sessizlik, bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı geliyor yoksa yine de? Yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Oysa ne kadar sakin bu sokaklar ve bu kent. Ne kadar dingin görünüyor bana şimdi gökyüzü. Gidenler nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini. Bir kenti güzelleştiren yalnız onlardı sanki. Onlardı çocuklara ve aşka ölesiye bağlanan. Kadınları güzelleştiren herhalde onlardı. Tükürsem cinayet sayılıyor diyordu birisi. Tükürsek cinayet sayılıyor artık. Ama nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini onların. Uzun uzun bakıyorum kıvrılan sokaklara. Tek yaprak bile kıpırdamıyor nedense. Ve tek tek söndürüyor ışıklarını varoşlar. Alnımı kırık bir cama yaslıyorum, kanıyor. Kanımın pıhtılarında güllerin serinliği ve fakat bir cellat gibi yetişiyor pusudaki. Dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük.
Yaşamak neleri öğretiyor düşünüyorum. Okuduğum bütün kitaplar paramparça. Çıkıp dolaşıyorum akşamüstleri bir başıma, bir uçtan bir uça. Yalnızlıklar oluyor kent. Bulvar kahvelerinin önünden geçiyorum. Sırnaşık aydınlar, arabesk hüzünler. Bir gazete sayfasında sere serpe bir yosma. Sesler gittikçe azalıyor, kuşlar azalıyor. Ve ne zaman yolum düşse vurulduğun yere, kızgın bir halka oluyor boynumda o sokak. Hüznü yalnız atlarımız duyuyor artık. Biz çoktan unutmuşuz böyle şeyleri. Ama içimde bir sırtlanın dalgın duruşu ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. İçimde zapt edilmez bir kırma isteği, dizginlerini koparan bir at sanki bu. Soluk soluğa kalıyorum her sonbahar ve sevgilim ne zaman hoşgörülü olsa bir yolculuk düşüyor aklıma, gidiyorum. Bütün gençliğim böylece geçip gitti işte. Ama hala bir şeyler var vazgeçemediğim. Hangi duvar yıkılmaz sorular doğruysa, bir gün gelirsek hangi kent güzelleşmez? Şiirlerim bir dostun vurulduğu yerde yakıldı. Geri almıyorum külleri yangınlar çıksın diye. Devriyeler çıkart şimdi. Bütün ışıklarını söndür. Sorduğum hiçbir soruyu geri almıyorum ey sokak. Ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Bir gök gürlese bari diyorum. Bir sağanak patlasa, bitse bu kirli ve yapışkan sessizlik, hiç gitmesem. Oysa ne kadar sakin sokaklar, kent ve bütün yeryüzü. İpince bir su gibi sızıyorum gecenin tenha göğüne. Sessizce çekip gidiyorum şimdi. Sessiz ve kimliksiz. Belki yine gelirim. Sesime ses veren olursa bir gün.